Evet, bugün Yağmurcuğumla beraberiz. Otomatik araçtayız. Arabayı çalıştırdık, koltuğumuzu ayarladık. Neydi çalıştırdık, D'yi aldık, gidiyoruz. Bugün tam parkur yapacağız. Yoğun istek üzerine YouTube'a dik çekiyordum. Bugün yatay çekiyorum. Yağmur, kendini tanıtır mısın bebeğim?
Tabii ben Yağmur Kuzucan, 18 yaşındayım.
Kuralları da unutmayalım. Sol sinyal verelim. <laughs> Evet. Okulun hangisini bitirdin?
Okuyorum. Daha liseye devam ediyorum.
Evet. Yavaş yavaş yavaş.
Ama reşitim, o yüzden <laughs> ehliyet alma zamanı geldi.
Hemen yaşı doldurur doldurmaz yazıldık.
Evet.
Günlük kaç gün geçmişti Yağmur? Yaşın 18 gün aldın, hemen yazıldın.
3-4 ay oldu ya. Evet.
Dün almayı mı bekledin?
Evet, anneme <laughs> ısrar ediyordum uzun süre.
Vallahi her şeyi küçükken yapın. Büyüyünce, yaş ilerleyince ben Nurcan hocanızdan tavsiye. 50 yaşında gelen var. Zor alıyor kafa. Yılların yorgunluğu, birikimi vallahi dolmuş kafada, girmiyor bir şey. O yüzden küçük yaşta gelip yazılın. Dursun elinizde. Küçükken öğrenilen bir şey de unutulmuyor. Arabanız olmasa bile alın ehliyet. Gün gelir olur. Sonra yaş ilerleyince gerçekten param olsun araba alırım, ehliyet öyle alayım, param olsun deyince yaş ilerliyor ve kafaya girmiyor. Ve o zorluğu çeken biri olarak benim Nurcan Hoca çok çekiyor. Ve çok zorlanıyorum gerçekten öğretmekte. Almıyor çünkü kafam bir yaştan sonra. Her şey gençlikte. Gençler 3 günde 4 günde bir şeyi kaparken yaş ilerleyince yani günler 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 sürüyor yani. Özel ders almaya kadar gidiyor. Girmiyor başka türlü, yetmiyor zaman. Diyorlar ki keşke daha çok zaman olsa ama öğrenen öğreniyor. Kısa zamanda kapıyor.
Daha ben 2 hafta dur kalk yaptığımı biliyorum. Trafiğe çıkartamıyorum. Aha, buralar şahit. Buralarda dur kalk yapıyorum günlerce. Kızılay arkasında. Kızılay binası. Sağ sinyal verdik. Yukarıya baktık Yağmur. Evet, kimse yok. Boş. Serbest. Ani duruşumuzu yapacağız burada. Biraz adaya takip edelim gözümüzden yavaşla. Çünkü onlar birden duruveriyor. Hiç belli olmuyor ne yapacaklar. Dur yavrum, geç kaldın. O kural ihlali yaptı. Mavi tabelaya geçti. Sinyal ver. Biz geçmeyelim. Arabamız da kirlenmiş. Sınava gireceğiz. Temizlememiz lazım. Komisyonlardan korkmayın. Onlar da bizim gibi ailesi var. Okullarda öğretmenler girebiliyor. Eskiden zabıtalar şeyler veriyormuş. Polislerden alıyorlarmış ehliyeti. Çok eskiden. Ben nereden aldım? Hocadan aldım, evet. Düz gidiyoruz Yağmurcuğum. Düz git git. Sinyalini ver ama. Düz git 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 git. Git düz çizgide sollanmaz. Şimdi geç. Evet. Normalde sınav alanımız bizim bu sağ taraf. Burası sağlık ocağı olduğu için dolu. Sınav günü buralar boş. O yüzden sağ şerit bizim şeridimiz. Sinyalimizi yaktık sağ. Hiç kapatmıyoruz. Işıklara kadar gidiyoruz. Bakalım bize ışıklar yeşil yanacak mı? 3-4 arabada bir hemen kırmızı yanıyor. Biz geçeriz bebeğim. Sakin, sakin. Geç, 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 geç. Evet. Geçebiliriz çünkü. Onlar da aynen öyle.
Adam var diye geniş aldım.
Sıkıntı yok. Çünkü onlar bizim şeridimizin ortasındaydı. Ya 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 ya. Yerini bil. Kaldırımda dur. Bizi niye zor durumda bırakıyorsun? <laughs> Yağmurcuğumu niye zor durumda bırakıyorsun? Biraz şöyle Karadeniz konuşayım. Koca Trabzonlu olunca. Ne yapaysın?
Ya,
Evet, Şel'e kadar gidiyoruz. Yağmur, sen nereliydin bebeğim?
ben İstanbul'dayım.
İstanbullusun.
Ehliyet alıp İstanbul'a dönünce orada süreceğim inşallah. Beceririm.
İnşallah. Yavaş yavaş. Zaten sürmelik olmadan biz ehliyet vermiyoruz. Genellikle komisyon vermiyor. Tek başına trafiğe çıkabilecek şeye geldikten sonra veriyoruz. Veriyorlar yani. Önce ben eğitiyorum. Sonra onlar evet devam onaylıyor. Sağ tarafa bakıyoruz. Ağaçların altından kimse yok. Yavaşça ilerliyoruz. Yavaş yavrum. Evet, şimdi de bakıyoruz. Kimse yok. Devam. Onlar da yolun ortasında yükleme mi yapıyor? Evet. Esnafımız. Hep güzel şeyleri çekiyorum. Bir gün de zorluklarımı çekip atayım mı bilmiyorum. Hep güzel sürenleri atıyorum.
Motive ediyor ya.
Değil mi? Ne çektiğimi bir bilseniz. Ah, ne çektiğimi. Onları bir gün atsam mı? Cesaretimi toplayınca atacağım. <laughs> Şu an cesaretimi toplayamıyorum. Kimseyi de korkutmak istemiyorum. Ne olursan ol gel. Bilmezsen de gel, Nurcan Hoca öğretiyor. Azimle, mücadeleyle imkansızları olduruyoruz. Yeter ki karşımdaki istesin. Gerçekten var ya, bir tane asker abisi vardı. Bayramda ara vermiştik. O ara işte sınavı beklerken abisi arabayı vermiş ona, kardeşine. Aşçı da o da. Bayramda sonra bizi aradılar. Benim kardeşimden olmaz, bu ehliyet alamaz. Ama öyle bir bağırmış, sinyalini vermemiş. Öyle bağırmış, öyle bağırmış ki ona. Çünkü panik yapmış. Bizim debriyajımız var, frenimiz var. Onda olmadığı için Korkmuş aracı vuracak diye kızı iyice şey yapmış. Yani bildiğini de unutturmuş. Yavaşça ilerle ilerle öyle dön. Baktık kimse yok, rahatız. Evet. Biraz daha ilerleseydin tam düz girerdin, uğraşmazdın. Ve kardeşimi almak istiyorum diye aradı bizi, patronumu Murat Bey'i. Tamam yavrum, çok gitmene gerek yok. Şimdi geri gel.
Ben geniş aldım değil mi?
Anladım, geri gel biraz. Arkadaki araç da girebilsin. Evet. Tamam, şimdi ayarla kendini, her şeyini. Şimdi geniş aldıysan biraz aşağıdaki sarı çizgiye doğru git. Dur, tamam. Ne üstüne bas ne tam kır. Daraldığında ortada. Evet, burada bakıyoruz. Çok güzel görüyorsun. Evet. Gel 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 gel. Dur. Şimdi düzelt.
Çok
Olsun, bir şey yok. Biraz kaçırdın ama olsun. Bu da amaç burada dubaya çarpmamak, ezmemek. Evet, ortamıza geldi. Tamamdır. Şimdi D'ye aldık. Bir tık öne gidiyoruz. Yavaşla dur. Biraz daha git. Bu tam oldu. Evet. Böyle olacak. Yani şöyle baktığımızda tam bu olacak. Sağ sinyal verdik. Sağa giriyoruz. Sağ şeridimize girdik. Sol sinyal veriyoruz. Az ilerle. Evet, şimdi kır. Düz gidiyoruz. Şimdi döndür. Şeridimize girelim. Sağ sinyal ver. Evet. Bekliyoruz. Ve o Rabia'cığım bir azmetti. Pes etmişlerdi. Alıyorlardı kurstan. Memlekete vereceklerdi. Bekle bebişim. Bekle, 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 bekle. Evet, o geçsin zabıta. Ve ilk sınavında geçti. Bu benim kardeşimden olmaz diyen, dün de sertifikasını verdim. Resim çekildik. Hatta attım Instagram'a da. Yurttaş Nurcan diye takip edebilirsiniz. Instagram'dan istek gönderebilirsiniz. Bodrum'un parkurunu öğrenmek isteyen Nurcan'ın videolarını izleyebilir. Nurcan Hoca'nın. Ve bir kere de geçti yavrum benim ya. Azmetti. Abisi öyle dedikçe hırs yaptı. Ve bir defa da aldı. Hemen abisini aramış. Bak nasıl aldım, gördün mü? <laughs> Almaz demiştin. Gerçekten alıyorlardı, dosya yakıyordu. Şaka yoktu yani. O yüzden hocanıza gelin. Hocalar size öğretir.
Aileler panik yapıyor. Yavaşla. Bizim kuralımız asla hocalarımızı geçmiyoruz, aday araçlarını. Bir şey olur, durur, geçmemiz gerekir, geçeriz ama normalde geçmiyoruz. Aşağı sola baktık, kimse yok. Sonra sağa baktık, kimse yok. Devam, düz gidiyoruz. Topla bebeğim. Sınavımız 35 dakika. Yeni yasada 40 dakika olacakmış.
Bana yetişir miyiz?
<laughs> Yok, sen alırsın. Ama orada da diyelim paraleli yapamadın. Bir daha hak veriyor, bir daha girmene. Çünkü o heyecandan yapamıyorlar. Mantıklı düşünemiyorlar. Aslında normalde sürüyor. Sol tarafa bakıyoruz. Araç bekle yavrum, bekle. O gitsin. Şimdi hazırlan arkasını. Yavaş yavaş. Evet, burada sağ sinyal veriyoruz. Gir, sağa gir. Evet. Sonra girdik şeridimize. Sol sinyal veriyoruz. Ortamız alt çukuru. Kimse yok. Baktık. Sola geçtik. Burada sinyal kapanmaz. Sen kapatıyorsun. Evet. Güzel. Konacık sanayi olduğu için sanayi giriş çıkışlarına dikkat ediyoruz. Yavaşla. Evet. Dikkatli geç.
Geçiyorum.
Aynen sağ sinyal vererek geç. Burayı yine dar alıyorsun. Çok da geniş alma. Biraz açıl. Evet şimdi. Devam.
Sağ sinyalini ver. Çünkü bizimkisi en başta olduğu için. Evet, o bire girecek galiba. Sen gir şeridine. Burada bekle. Bakalım o bekle bekle. Burası çünkü şey alan. Heh, tamam sen git. O bire girmiyor. Daral. Daral biraz. Evet. Tamamdır.
Tamam, dar olduğu için ağacın ortasını göreceğim.
Aynen. Biraz daha. Tamam. Biraz daha. Tamam. Jantın ortasına geldi kırmızı çizgi. Tam sağ yaptık. Evet. Şimdi sol yapıyoruz. Çok güzel. Yavaş yavaş. Evet, tamam. Oldu. Çok güzel oldu. Sinyalini ver. Geri git. İleri aldık. Geriden yavaş. Biraz daha git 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 git. Şimdi yavaş yavaş topla. Yavaş git. Evet, topla topla. Güzel. Sınavda bizi buradan alırsın. Sinyalini ver, çık. Güzel. Bak şu ana kadar 17 dakikan olmuş. Güzel rakam. Sınav heyecanı, sınav stresi başka bir şey. Normalde yapan sınavda o an şuur gidiyor. Düşünce düşünemiyor yani, mantık devre dışı. Onu yapacak bir şey yok. Çünkü stresi iyi kontrol etmen lazım. İyi yönetmen lazım o stresi. Seni ele geçirirse bildiğini de unutuyorsun.
Bazı öğrencilerim var. O panik atak giderici ilaçlar kullanıyor. Doktora gidiyor onun için. Paniğim var, ben stres yaparım diye korkmayın. Sınava girmeden önce alıyorlar. Yani vücudu bedeni sakinleştiren bir hap değil. Böyle yapan da var. Evet, burada sol sinyal veriyoruz. Aynı şekilde yukarıdan araç geliyor mu bakıyoruz. Direkt karşıya geçiyoruz. Mazgalımıza, evet. Çizgiyi takip ederek dönüyoruz. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş topla şimdi. Topla. Yavaş, çok basma. Diyorlar ki bu yolu her gün, günde kaç defa gidiyorsun hocam? Bıkmadın mı, yorulmadın mı? Ama her öğrencim bana farklı heyecan veriyor. Sanki ilk defa oturuyormuş gibi onu öğretmekle geçtiği için, bu konuma getirmek için günlerimi alıyor. Yani bu tepeye çıktığımızda ilk dubayı gördüğümüzde sağ sinyal. Evet. Gir şeride. Gir şeridine. Önde araba var çünkü. Bu araç teker izini takip ettiği için geri geri gelirken, o yüzden çizgiyi ortamıza alıyoruz. Birinciye git, onlar gitti yaptı çünkü. Açma fazla. Önüne gelecek şekilde duruyorsun. Evet. Güzel. Şimdi geri takıyoruz. İstersen bu çizgiyi takip ederek ekranda git. İstersen kaldırıma bakarak hangisi kolayına geliyorsa.
Burada amaç kaldırıma değmemek. Kaldırıma değdiğin an geç geç geç. Evet, başla bitir. Bu önümüze geldi. Sinyalimizi veriyoruz. Çıkıyoruz. Teker izini takip ettiği için düz gel, direksiyonunu ellemeden düz geri git. Kural burada bu. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Sağa gidiyoruz. Bakıyoruz. Kimse yok. Aşağısı temiz. Devam. Yavaş bas. Bir gün bir adayım ilk oturdu. Kontağı çalıştırıyoruz. Yürü dedim. Alışmış az. Öğrenciye baktım emniyet kemerini çıkarıyor. Açtı kapıyı. Dedim nereye gidiyorsun? Yürü dedin ya hocam. <laughs> Yürü diyor. Dedim bin bin bin. <laughs> Öyle yürü demiyorum. <laughs> Arabayı yürüt. <laughs> Ay ay. Türk dili esnek. Ne tarafa çekersin oraya gidiyor. O öyle anlamış. <laughs> Çok anı var da aslında bir gün anlatmak lazım. Bir video yapmak lazım anılarla ilgili. Sol sinyal veriyoruz. Evet. Çizgiyi ortamıza alıyoruz. İlerlersek geniş almış gibi kendi şeridimizin içinde tamam tam kır. Kural ihlali yapıp öbür şeride geçmektense kendi şeridimizden ileriye gidip dönmek aynı. Hem kural ihlali yapmıyoruz hem şeridimizin içinde dönmüş oluyoruz. Sağ sinyal veriyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz ve
Nereye gireyim? Şuraya mı?
önüne buraya gir.
Tamam.
Onlar bizim oraya durmuş, sıkıntı yok. Öbür hocalar yavaşla dur. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Boşalıyoruz arabayı. El frenimizi çekiyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz. Hadi geçmiş olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Güle güle.